Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizlere güzel bir kolektif daha zamansız zamana niyet ederek bu video ne zaman karşınıza çıktı o zaman kabul etmeniz dileğiyle diyorum. Anın enerjisiyle şöyle güzel bir niyet tutun bakalım neler gelecek sevgili arkadaşlar. Kapattığımız yoruma bir bakalım. Evet, daire içine alınmışsınız. Muhtemelen yakın süreç içerisinde bir kötü enerjiyle ya da bir kötü insanla karşı karşıyasınız sevgili arkadaşlar. Hane içerisinde üçlü tartışma var. Bakın burada kalabalık bir aile var. Bu kalabalık bir aile içerisinde yani 5, 6, 7 kardeşli bir hane içerisinde iki gruba ayrılmış kardeşler var arkadaşlar. Bunlar büyük bir tartışma içerisinde. Tartışmanın konusu da sen bakıyordun, ben bakıyordum, sen alıyordun, ben alıyordum. Ama burada var ki iki gruba ayrılmış dediğimde grubun bir tanesi hiç de hayırlı ve iyi niyetli değil görüyorum arkadaşlar. Tamamen bir iyi niyetle bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz ama karşı taraf bunu algılayacak kapasiteye sahip değil diyorum arkadaşım. Evet, başına bir talih kuşu konacak. Bu talih kuşu ne diyebilirim ben size arkadaşlar? Valla milli piyango diyebilirim, hiç beklenmedik para diyebilirim ya da hiç beklemediğiniz bir talih. Yani evlilik, istek, talep olabilir. Ya beklenmedik bir nasip. Bu nasip kesinlikle ve kesinlikle yakın süreç içerisinde size sirayet edecek ve bu nasibi alacaksınız. Para da olabilir. Hiç beklenmedik arsa, mal, mülk de olabilir, araba da olabilir. Bunu aldım kabul ettim değil. Çünkü hiç beklenmedik bir nasibin size gelmesi demek arkadaşım bu. Ama çok hayırlı bir nasip diyorum. 3 parça halinde girecek bir nasip diyorum. Ya da 3 evrede hallolabilecek bir konu bu arkadaşım. Bu arada aklında düşündüğün bir insan var bak burada. Sürekli aklında ve duygularında yenik düştüğün bir insan. Aslında bu insana karşı duygularını bitirmen gerekiyor. Bir türlü buna karşı duygularını bitiremiyorsun. Neden bitirmen gerektiğini söyleyeyim. Çünkü hep yalan, hile, hurda. Bak doğru ya verdiği sözü tutmayan bir insan yani. Hep seni oyalıyor. Hep seni bir yerlerde vakit geçirerek, oyalayarak seni boşa düşmeni sağlayacak sevgili arkadaşım. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu arada bir cenaze olayı var arkadaşım. Etrafınızda tanıdığınız, kan bağı olan veya tanıdığınız bir insanın cenaze olayı var ve bu cenaze yoldan gelecek sevgili arkadaşlar.
Şimdi burada senin bir iş değişikliğin var. Çalıştığın ortamda bir sorun var. Bu sorundan dolayı ikiye bölünmüş bir o grup var orada da. Bak, çalıştığın ortamda ikiye bölünmüş bir halde ve bu ikiye bölünmüş durumda sen haksızlığa uğruyorsun. Çünkü neden? Seni suçlu duruma düşürmeye çalışıyorlar ve senin gıyabında atıp tutan insanlar var. Yalnız burada şunu söylemek istiyorum. Canım benim, sen bu bir bayan arkadaşım. Sen o karşındaki bayanla yarıştıramazsın. Neden yarıştıramazsın biliyor musun? Çünkü sen haksız çıkmanın nedeni söyleyeceğim. Sen ahlak olarak da dürüst bir insansın. İş ve iş konusunda da dürüst bir insansın. Bu kadınla yarıştıramam. Yani bu kadınla sidik yarıştırma şansın yok. Bu kadının ahlaki değeri yok. Anladın sen ne demek istediğimi. Sen çok iyi anlıyorsun ne demek istediğimi. Burayı aydınlattığın zaman video bamlıyor ya arkadaşlar. O yüzden detayına giremiyorum buradaki gördüğüm şeyin. Siz anlayın ne demek istediğimi. O yüzden lütfen lütfen sen o insanlarla daha fazla el yüz olma. Aşık da atma bunu arkadaşım. Atma. Orç olanın kılıcı her tarafı keser. Orcun iki tarafı da kılıcı keser. Sen orç değilsin. Anladın ne demek istediğimi. O yüzden haksız çıkacaksın ve o iş yerinden de uzaklaşacaksın. Uzaklaşman hayırlı mı? Evet, hayırlı arkadaşım. Çünkü daha nasipli, daha sağlıklı bir iş kapına gelecek. Çünkü iş bekleyen, sen de iş bekliyorsun kafanda. Çünkü burada bundan bu verimi alamayacağının farkındasın. Yeni bir iş bekleyenler de olabilir ya da iş bekleyen güzel bir iş imkanı sunulacak ve sevinilecek. Ama bu işin arasında biraz mesafe var. Biraz yol var. Yani biraz dediğim yolda 13-14 kilometre gibi, yani kalkıp da 2-3 saat anlamında değil sevgili arkadaşım. İçin sıkılmış, bir türlü kendini rahatlatamıyorsun. Bir türlü kendi kafanda kurguladıklarını atamıyorsun. Bak şimdi burada sana şunu söylemek istiyorum. Asla bir şeyleri kafanda kurgulama. Su akar, yolunu bulur sevgili arkadaşım. Sen kurguladıkça dibe çıkıyorsun, dibe çöküyorsun. Sen bu böyle olması gerektikçe, doğru bu dedikçe inadına yanlış şeylerin mal verdiğini görüyoruz burada. Bundan dolayı sen ya biraz sessiz ol, sakin ol, biraz cık cık canlısın, tez canlısın. Her şey oluversin, bitiversin olmuyor. O yüzden sen biraz relax ol ki bak bakalım su akacak yolunu bulacak. Sana kötülük edenlerin de sen sonunu göreceksin burada. Ki sen bu kötülükle ilgili birileri sana zarar vermiş. Onlarla ilgili de bir haber almışsın. Bu haberle ilgili de ne sevineceğini ne üzüleceğini bilmiyorsun. Neden bilmiyorsun?
Nasıl söyleyeyim sana? Daha net, acaba doğru mu değil mi, net mi bu bana gelen haber diye netleşmemiş kafanda. Kafanda netleştir sevgili arkadaşım. Gelen haber doğru haber sana. Bak, sen aile içerisinde de zaten sıkıntı içerisine giren bir insansın. Ailede de birçok zaman dışlanmışsın, zarar görmüşsün. Evin günah keçisisin belki de sen. Hani değilsin de tabiri caizse karşı taraf anlamında söylüyorum. Evin günah keçisi sen oluyorsun. Çünkü neden? Düşürene sen, dökülene sen, başı ağrıyana sen, anla ne demek istiyorum. Her konuda mücadele ediyorsun. Sen dara düştüğünde de bu insanlar sana el uzatmıyor. Neden el uzatmıyor biliyor musun? Bu her şeyin üstesinden gelir. Boş ver, başına karan yağı eridir. Epesek değil diyorlar yani. Bu hakkından gelir her şeyin diye. Sen hep hayatında yalnızlıkla yüzleşmişsin. Halbuki güçlü olduğunu düşünen bu insanlar senin güçlülüğünden bile faydalanmış. Halbuki hiç de öyle değilsin, biliyor musun? Sen de bir destek beklediğin anlar olmuş ama maalesef o destek anlarında da sana fayda vermemişler. Maalesef vermemişler ve sen hala emek veriyorsun o tarz insanlara. Emek verme sevgili arkadaşım, verme. Düşen kendi donunu yolda toplasın. Çünkü sen artık kendini düşün, kendi doğrunla yol al. O bütün dökülene taşılarına uğraşıp durma. Kendine zaman ayırmıyorsun. Kendin için yaşamıyorsun. Ya bugün de bu işi kendim için yapmalıyım. Kendim için bu konu hayırlı demen gerekiyor ki bir ayrılık da yaşamışsın zaten ama sevgili ayrılığı, ama eş ayrılığı, yani eş ayrılığı da olabilir, sevgili birliktelik ayrılığı da olabilir. Bu ayrılığın sebebi de zaten çevrendeki insanlar olmuş, biliyor musun? Bu ayrıldığın insan da pişman aslında. Fakat geri vites atamıyor. Tekrar yüzüne dönüp bakamıyor. Neden bakamıyor? Yaptığının farkında, hatanın da farkında, her şeyin farkında. Utanıyor yani. Vallahi aslında utanmaması lazım. Teneke çakılı bunca olayı yaptığına göre, bunca pisliği yapmasına rağmen ar olarak, utanç olarak görüyor. Onları yaparken utanmamış da sana gelirken mi utanıyor? Ben bunu böyle düşünürüm. O yüzden de affetme yoluna girmem arkadaşım. Onca pisliği yaparken utanmamış, her şeyi yapmış, her lafı söylemiş. Sana yaptıklarından dolayı sana gelmeye utandığı için gelmiyor, öyle mi? Hayır. Utanmış olsaydı zaten onları yapmazdı. Çünkü utanma denen bir olay yok bu insanda. Onu demek istedim, size ifade etmek istiyorum. Ona göre de değerlendirin, düşünün. Şu sevgili arkadaşlarımın niyetleri olumlu olacaksa aydınlık gelsin, olmayacaksa boş gelsin.
Sevgili arkadaşım, niyetinizde tuttuğunuz her neyse bu olumlu olacak. Yalnız bak çok laf söz var. Dili görüyor musunuz? Dolu dolu laflar. Yani öyle laflar, ağır laflar duyacaksınız ki çok canınız yanacak. Ama sonuç da olumlu olacak. Her ne kadar bu lafları size soksalar da yerleştirseler de bu lafları yutacaklar arkadaşım. Bunu da söyleyeyim. Yani özet olarak tuttuğun niyet olumlu olacak. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Yorum, paylaşım ve desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Can Bey.